Arkadaşlar bugün Cristiano Ronaldo yani Yusuf adlı arkadaşım ile Roblox çekiyoruz. Bir önceki videomda Sami adlı arkadaşımla video çekmiştim. Bugün de Yusuf'la çekiyoruz. Geliyorum. Neredesin?
Hello, I'm Cristiano Ronaldo.
Hello, I'm Cristiano Ronaldo'ymuş.
Araba çağır lan.
Dur çağırayım. Motor çağırayım mı?
Çağır çağır, istediğini çağır. Oğlum bu ne biçim motor lan? Ya ben niye sürüyorum lan?
Tamam tamam tamam.
Sen benim şoförüm gibi bir şeysin.
Tamam.
Ben Cristiano Ronaldo'yum.
Lan! Et, et.
Ay.
İn.
Oo bu kim? Benim arkadaşım.
Bin, in, bin, bin.
Dur.
Bin.
Ne? Oğlum bir...
Ben direkt
Oldu. Hadi götür beni. Koruma.
ne?
Birilerinin evlerine götür. Birilerinin evlerine götür. Genelde dikkatlerini çekiyorum.
Tamam.
Arkadaşlar benzemiş miyim? Söyleyin.
Oğlum gel lan, sessiz bir odaya gidelim. Pizzacı çalışan aranıyor yazıyor.
Bana ne?
Girek mi?
Oğlum boş ver ya.
Gerek mi işe?
Ben Aa bu benim arkadaşım olan değil.
Oğlum ben gireceğim. Sen değil de ben girerim.
Tamam gir hadi. Bu kim? Kanka dur.
Dur hemen girme.
Bekle.
Baba. Burada ya.
Kapısı açık, kapısı açık.
Burada ya.
Nerede?
Adam burada.
Lan nerede, ben göremiyorum. Nerede hala?
Ya içeri girdi demin.
Tamam. Ben de içerideydim zaten.
He. Ya. Hani sesimiz çıksın diye.
Aç aç hadi.
Ya dur.
Sen de mi? Kanka pizzacın güzelmiş. Merhaba. Merhaba efendim.
Çalışan arıyormuş.
İyi günler. Çalışan arıyormuşsunuz. Merhaba efendim. Kusura bakmayın. Oğlum bu ne lan, İstanbul'sunuz siz. Şuraya biraz şeyle ben bozayım evet. Kusura bakmayın.
Şey.
Ne? Ama sizde yara bandı var mı?
İşe giriyorum.
Dur bak gel.
İşe giriyorum. İşe giriyorum.
Yok.
Yeah.
Oyun sensörlemiş gibi.
Ne yapayım şimdi?
Ne yapayım şimdi? Oğlum niye yapıyorsun?
Ne yapayım? Ne yapayım hocam? Abi videoda olduğumu bilmiyor şu an bu.
Sen, atsana şu an videodayım, bana bir şey söyle.
Dur. Birazdan. Bana biraz kaynasın sonra videodayım diyeceğim.
Lan beni bekletmeyin. Benim bir sürü maç yapmam gerekiyor yazıyor. Servisçi.
Servisçi olur musun diyor. Tamam.
Beni
Saat kaçta geleyim?
Beni bekletmeyin.
Saat kaçta geleyim?
Yarım
Saat kaçta geleyim? Saat kaçta? Tamam dur. Getireceğim seni. Saat kaçta geleyim?
Var.
Dur. Şimdi başla. Ne zaman gideyim? Ne zaman gideyim?
Kime diyorum orada?
Hı?
Kime diyorum?
Ay, çalışıyorum ya şu an.
Ha, sen Tamam.
Patrona diyorum.
Oğlum yanıma Cristiano Ronaldo gelmiş lan. İlgini çekmiyor mu?
Ya şu an çalışanla konuşuyor. Bir çekilsin arada. Saat 10'da gideceğim. 5 saat sonra görüşürüz Cristiano abi. Dur hatta. Şu Ronaldo'yu eve götürüp geleyim. Ronaldo'yu eve götürüp geleyim.
Selam. Ben Cristiano.
Olur
Edgar.
mu?
Edgar mı? Edgar. Edgar. Kanka Edgar diye biri var.
Edgar şey Brawl Stars karakteri.
Edgar YouTuber değil mi? Ha yok, o Edgar'ıydı.
Olur mu ya? Dur be, cevap yazmasını bekleyeceğim, sonra seni götüreceğim eğer evet derse.
Beni gezdir biraz ondan sonra. Sal be. Of yağmur yağıyor ya. Ben gidiyorum oğlum. Çalışan arabası.
Sen-
Tamam, şunu. Oğlum ben araba
Edgar kim?
Saat kaç? 2 saat yağmur var aga.
6, 7, 8.
Merhaba. Merhaba. Muharrem sen bırak da şu Edgar dayı girsin.
Hayır. Edgar dayı giremez. O müşterim.
Belki iş Belki işin
Sizde kola var mı yazdı.
He he bak dur. Kola var mı? Dur. Ben de bakacağım. Kanka senin mutfağın nerede?
Oğlum adama sorsana.
Ne sorayım oğlum?
Kola var mı diye.
Ben mi?
Sen çalışan değilsin.
Tamam.
Burada yabancısın, git sor.
Kim ya?
Sıraya gir.
Lan oğlum ben müşteri değilim.
Müşterisin.
Ben senin patronun abi.
Değilim. Ama burada değilsin.
Tamam biraz keklerinizden çalayım. Şaka şaka. Ne?
Hadi.
Kek alacağım. He he tamam. Lan yürü git lan. Senin gibi ben.
Oğlum bak.
Oğlum senin gibi koruma. Kime diyor? Bana mı diyor şu anda?
Kime diyorum? Ya ben işten çıkıyorum.
Oğlum.
Töp.
Bence de çık. <laughs> Bence de çık. Bence de çık. Bunlardan biri.
İstifa
Harbiden yap.
ediyorum. İstifa ediyorum. Emine koyayım.
<laughs>
İstifa ediyorum.
Adamlar da yerler boşa gitti vallahi.
İstifa ediyorum amına koyayım.
Hadi abi hadi hadi.
Gidiyorum ben ha.
Lan beni bekle. Kanka beni evlerin olduğu bir yere götür tamam mı?
Tamam dur. Şu arabayı normal bir araba çıkartayım.
Aynen. En iyisi öyle.
Şuraya çıkartayım.
Yağmur da yağıyor ya.
Çıkardım. Gel.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Dur ben şarkı gidiyorum. Bekle beni. Ne yaptın? Lamborghini mi çağırdın?
Evet.
İyi beni bekle. Şu mavili misin?
Evet.
Tamam hemen gelin dayı. Hadi bas.
Ben
El Primo. Dorovic.
dur. Boş bir eve götüreyim mi seni?
Yok.
Sana ev alıyorum.
Yok bana eyvallah. Sen benim korumamsın. Bir evlerin oraya götür. İki dikkatimi çektim. Kiminkini çekmedim.
Tamam. Oğlum çok kişinin çekmezsin ki. Sahte deyip geçerler.
Ama genelde bana bakıyorlar bir şey değil mi? Bir tane Messi'li.
Aa, Galatasaraylı.
Bir tane Messi anlat onu. Bir tane Messi forması giyen.